Sokakta amma kalabalık ha. Az kalsın tepsiyi düşürtüyorlardı bana.
Ne yaptın be oğlum gene?
Bahsettiğin Sakar bu muydu?
Ablam çok özür dilerim ya. Vallahi hepsini toplayacağım şimdi. Hatta ben sana bunların hepsinin parasını da ödeyeceğim. Kes yemeğimden olur mu?
Tamam Barış tamam sorun değil. Niye kalabalıkmış sokak?
Ya bu kebapçı Celal mi ne varmış? Sizin mahallede çok meşhur galiba.
Ee?
Onu içeri almışlar işte. Mahalleli de şimdi toplanıyor. Destek olmak için emniyete gideceklermiş.
Çok iyi olmuş. Tıksınlar içeri. Bir daha gün yüzü görmesin.
Hayırlı işler abla.
Dur ben bir Sarp'ı arayayım.
Evet ara. Onu da almasınlar içeri.
Efendim Eylem.
Neredesin?
İşteyim, ne oldu?
Celal'i içeri almışlar da merak ettim seni.
Kızım ben şoförüm. Endişelenmeyin siz de artık, tamam mı?
Tamam. Merak edilecek bir şey yok. Şoförüm ben artık dedi. Uzakmış o işlerden.
Neyse. Çok şükür.
Tamam sorun yok. Bu sefer tuttum.
Bak bunu kırmadan önce yaparsan süper olacak.
Vallahi bir dahakine o da olacak. Çalışmalarımız devam ediyor yani. Diyor inşallah.
Mert. Heh. Senin birader.
Oğlum ben de nerede düşürdüm diyordum lan. Yukarıda mıydı?
Yok, dün tırlara baskın yaptığımız yerde buldum.
Oh eyvallah. Oo, eğlence büyük millet.
Melek Hanım, bir açıklama yapacak mısınız?
Elbette. Müvekkilim Celal Duman mesnetsiz yere gözaltına alınmıştır. Hiçbir dayanak olmadan içeride tutulması tam bir skandaldır. Milletini seven örnek bir vatandaşa haksızlık yapılıyor. Şu kalabalığı görmüyor musunuz? İnsanlar onu sevdikleri için buradalar.
Kebapçı namıyla ünlenen Celal Duman'ın yeraltı dünyasının önemli bir ismi olduğu söyleniyor. Bu konu hakkında herhangi bir şey söyleyecek misiniz?
Bunu çıktığında ona sorarsınız. Teşekkür ediyorum.
Şimdi kardeşlerim, yeraltı da yerüstü de Celal babamızındır. Celal babamız öyle bir ayrım yapmaz. O öyle bir adamdır ki baba namını bileğinin kuvvetiyle değil, yüreğindeki şefkatle kazanmıştır.
Ne oluyor burada?
Aa, bilek gücü lazımsa icabında Celal babamızın üstüne adam yoktur.
CELAL ŞOV.
Hadi gidip şunlara dersini verelim. Evet, evet dağılıyoruz arkadaşlar. Hadi, hadi. Hadi.
Komiserim, vatandaşın kaldırımda dikilmesi de mi yasak?
Yasak. Bak durduğun yere. Bak. Emniyet Müdürlüğü. Yasak. Suç.
Al o zaman bizi de içeri. Babamız içeride. İçimiz yanıyor. Al bizi de içeri.
Hadi kardeşim, hadi. Hadi çocuklar. Hadi. Hadi.
Sayın seyirciler, şu anda İstanbul Emniyet Müdürlüğü önündeyiz. Ünlü iş adamı Celal Duman gözaltına alındı. Bugün serbest bırakılacak mı yoksa gözaltına
Şşş, nereye böyle?
Bırak lan kolumu. Polis eskisi.
Uzak dur kızdan, yakmayayım canını. Celal Baba uzak tut o lavuğu dedi.
Celal baban mı söyledi?
Bir daha evimin etrafında görmeyeceğim seni.
Sarp, bırak şunu. Ben zaten izin vermiyorum bana yaklaşmasına. İstiyorsa bir denesin.